Hadi gel be adam. İşimiz var daha. Ceyhun denen o adamı sallandırmazsam gözlerim açık gider.
Bundan 10 sene önce Kuzey Irak'a gitmiştim. Görev için. Her Allah'ın günü bombalar patlıyordu. Çatışmalar, suikastler, yaşlılar, kadınlar, çocuklar. Her yer ceset doluydu. Sanki vahşi bir aslan sırf zevk için bir koyun sürüsüne saldırmış gibi. Bunu yapanlar her kimse çok eğlendikleri belliydi. O zaman hep aklımda şu soru vardı. Kim bu kadar zalim olabilir?
Bu gidişle ben olabilirim.
Bir keresinde sokakta aniden karşıma bir adam çıktı. Bir Türkmen köylüsü. Adam ağlayamayacak kadar korkmuştu. Baktım az ileride kanlar içinde yatan çocuklarını gösteriyordu. Bana bir şey anlatıyordu. Yardım istiyordu benden. Adamı alıp arabama sakladım. Sonra hemen uzaklaştım oradan.
Sonra?
Birkaç kilometre sonra peşmergeler arabamı çevirdi. Arama yaptılar. Adamı bulup hemen orada kurşuna dizdiler. Ben de tam bir ay oralarda hapis yattım.
Çocuklarını anlatacak güzel bir hikayem var işte.
Oradaki gardiyanların en büyük eğlencesi neydi biliyor musun? Bir yumrukta kaç kaburga kıracaklarına dair iddiaya girmek. Anlayacağın hapishane hayatını iyi bilirim.
Demek Necip amirimden haberim var.
Her zaman her şeyden haberim vardır. Baykuşlar saatlerce hiçbir şey yapmadan ağaçlarda niye bekler bilir misin? Dinlerler yiğit. Fısıltıları dinlerler. Kilometrelerce uzaktaki hayvanların ayak seslerini. Her canlının kulağı vardır ama hepsi aynı şeyi duymaz. Anlıyor musun?
Anlıyorum. Ve arttırıyorum. Bana Ceyhun'u ver.
Dosya arabanın altında.
Şimdi kalkacağım ve sen gitmiş olacaksın.
Merhaba Asena. Ufak tefek sorunlar dışında. Ceyhun'un dosyasını şahsa verdim. Vermeseydim sıkıntıya girerdik. Merak etme. İş oraya varmadan halledeceğim. Tamam.